Herkese merhaba arkadaşlar. Elifin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Karşımızda Elif var ve kuzeni Zeynep Beren var. Nasılsınız?
İyi, çok iyiyim.
Çok iyiyiz.
Soru soru.
Bayağı iyiyiz.
Evet. Neden mutsuzsun?
Mutsuz değilim.
Evet, şimdi şöyle bir oyun oynayacağız. Taş, kağıt, makas turnuvası yapacağız. Her kazandıklarında birer lira vereceğiz. Evet, şimdi videoya geçebiliriz. Evet, başlayın bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Ne o?
O ne?
Taş olsun.
Kağıt mı?
Tamam, taş olsun.
Taş, kağıt, makas.
O ne?
Pati pati.
Pati mi var?
<laughs>
Pati yok. Düzgün oynayalım. Hadi, hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sonradan değiştirmek yok. Daha önce taş yaptın, sonra kağıt yaptın. Bak, sonradan değiştirirsen puan ona geçer. Hadi tekrardan.
İyi, bilmiyorum.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
bir sıfır Elif önde. Al bakalım Elif bir lira. bir lira kazandı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Bir taş,
Al. Al bakalım bir lira daha. Evet.
Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas. Taş.
Taş, kağıt, makas.
Makas yapmıştım ben.
O kazandı. Zeynep Beren kazandı. Al bakalım.
Oh, bir liram alayım.
Makas yapmıştım da ama.
Sağ ol amcam.
Tamam amcacığım.
Eyvallah.
Ben güzel
Eyvallah. Taş, kağıt, makas.
makas.
Sen ne yaptın?
Taş.
Ha, al bir lira.
Sar dedim.
Al. Dedeciğim. Dedesinin kuzusu.
Bence böyle yapalım.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Sonradan değiştirdin ama.
E, doğru.
Al, Zeynep Beren'i veriyoruz bir lira. Al bakalım bir lira.
Taş.
Sağ ol dayıların dayısı, gülüm benim. <laughs>
Eyvallah dayıcığım.
Ben böyle şey.
Hadi bakalım.
Taş.
Taş, kağıt,
Taş, kağıt,
Makas.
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 Elif kazandı. Al bakalım Elif bir lira.
Sar nineciğim.
Eyvallah ninesinin kuzusu.
Bir de herkes orada.
Evet, hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Yine Elif kazandı. Al bakalım Elif bir lira.
Ya bu nasıl şeydir?
Soğan yendeciğim. Bir tane değil mi?
Ciddi söylüyorum, bir dahakine makas yapacağım.
Bak dört. Bak dört tane yirmi beş kuruş var bak. bir lira yapar. Evet, bir daha hadi bakalım.
Ah.
Taş, kağıt, makas.
Makas. Elif aldı yine. Al bakalım Elif bir lira.
Aa, yeter ama.
Hadi.
Bu sefer son turumuz. Ama bu sefer kazanana elli kuruş vereceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Son kez.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Zeynep Beren kazandı ve al bakalım elli kuruş.
Sağ ol dayıların, amcaların, yengelerin, e, halaların kuzusunun kuzusu.
Yani ben de sana diyeyim.
Öpmeye geliyorum seni.
Ulan ettiniz la beni.
Sağ ol canım benim.
Ne ettiniz bana? Evet arkadaşlar, çocuk istilasına uğradım. Şimdi ka-
Arkadaşlar ben bunların gerçek olduğu için inanmıyorum diyeceğim.
gerçek lan onlar, gerçek.
Biraz yaparsın. Biraz biraz.
Ne yapıyorsunuz lan? Bu iyice evcilik oyununa döndü. Taş kağıt makas yapacaktık, evciliğe döndü arkadaşlar. Vallahi ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunları sesinden yapamıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.